Yeni bir moda markasıyla görüşüyorum. Bana modellik teklif ettiler ama bakalım. Ay, ben doğayı inanılmaz severim. Hatta geçen yıl Everest'e bile tırmanmayı düşündüm.
Ben bile kendi umurumda değilim. Siz neyin tribindesiniz lo?
Ben hatırlıyordum. Ee, tabii ben hep hatırlarım. Mükemmel olduğumdan dolayı.
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.
Hayır, bunda.
Pew, pew, pew. Pew, pew, pew. Hold up. Wait a minute.
Motor Yağı Ferahlığı Edition serisiyle motor yağının kokusuyla değil, özgürlüğüyle hız yap. Motor Yağı Ferahlığı Edition parfüm serisi, eşsiz ve özgürlüğün en derinlerini hissettiren kokusuyla tam da erkeklerin favorisi. Erkek arkadaşlarınızı bu güzel kokuyla ödüllendirin.
Vay, tam Gore'ye göre. Hemen gidip alayım parfümü.
Okay, let's go.
دمعك ما جاب عيني، دمعك ما جاب.
Aman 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 aman.
دمعك ما جاب، دمعك ما جاب ومكتوبك في الصور عذاب يا عين.
Gece yine canım canım uçuyor, herkes heyecanlı, acele etmiyor kimse, çıkmak yok, kapı kapalı. Bir o yana bir bu yana yürü hadi, göster bana o eşsiz dansını. İnadına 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 bitmez.